Mahmut, it saldırıyor, dikkat et. Lan.
Beyler.
Ne? Oo,
Ay, ne haber Moki? Yeni it aldık, gördün mü?
Kuduz açılı mı lan bu yoksa?
Ay, daha yaptırmadık. Yoktaki Çinli abi hediye etti. Oh.
Hafif sevsem olmaz.
Dur Moki. Aa, bu köpeğin ailesi Ankara'dan geliyor. Götünü, başını koparır.
Ben nasıl seveceğim? Belki götürden ben de alırım.
Dur Moki. Bu köpeğin dişleri çok keskindir.
Ne haber? Kezban? Bu ne lan? Çoktan kurbanlık kuzu aldık. Au! Timsah lan bu. Yok kuzu. Lan sen gerizekalı mısın? Timsah lan işte.
Ben Suriyeli kankalım be abla.
Ay canım benim, pardon. Ah! Polis arıyor mu ki? Mehmet! Mehmet!
Abla, götüne pompalı mı dayadılar, ne bağırıyorsun?
Mahalle timsah getirmişler. Alın bunu.
Abla, senin kafaya güneş attılar herhalde. Timsah dediğim bizim Suriyeli Ökkeş abi işte.
Nasıl Suriyeli Ökkeş lan?
Ben senin Ökkeş abinin be ya.
sus, Sus lan. Ökkeş abi he? Sıçarım Ökkeş'in.
Abla dur lan, dur dur.
Yapma. Ökkeş.
Ver lan şu silahı, ver lan, ver lan. Allah abla, ben gidiyorum. Annem altıma bez bağlayacaktı da. Hadi güle güle.
<laughs> Suriyelileri temizledim.
Allahu Ekber.
Kimsin lan Süper Mario?
Ben Tayyipçi Mehmet'im be abla. Hi.
Çok da sikimli.
Allahu Ekber.
Senin de Suriyelinin de ben başlayacağım.
Allahu Ekber. Hı.
Oo, mahalleyi kurtardım mahalleyi. Çak.
Allahu Ekber.
Tünerci mi? Tünerci ne arıyor pazarda? Mahmut! Kurtaracağım seni Mahmut.
Abone ol.